Moda dünyasındaki turumuz asla bitmeyecek değerli seyircilerimiz. Çok özel bir moda evinin kapısını çalıyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İstanbul Başakşehir'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Lamasat Moda Evi'ne konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Fadi Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Fadi Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim vallahi iyiyim, şükür, çok şükür.
Ee, Teşekkürler efendim.
Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun.
Bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Eyvallah, çok sağ olun, hoş geldin. Her zaman, her zaman hoş geldin.
Hoş bulduk tekrar. Çok sağ olun efendim. Ee, ben öncelikle röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Ee, Fadi Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Biz şimdi iki senedir Türkiye'deyiz. Ee, moda evi işini yapıyoruz. Hmm, Elbiseleri falanları, gelinlik, e, beyaz işi. Yani şimdi yavaş yavaş belki inşallah başlıyoruz.
Evet, yani iki yıldır sektördesiniz. Ee, siz önce oldunuz bir takım şeyler içinde.
İki yıldır buradayız, evet.
Çeşitli sebeplerden dolayı buraya yerleştiniz, Türkiye'ye geldiniz. Değil mi? Burayı kurmaya karar verdiniz.
Ee, evet. A- Aynen evet.
Evet, ailecek çalışıyorsunuz burada. Anneanne olsun, anne, kardeşleriniz.
Hepimiz evet beraber çalışıyoruz.
Evet.
Yani öyle hepimiz yani bu meslek zaten çalışıyoruz önceden.
Evet. Yani aslında burada hepimiz sırt sırta, omuz omuza verdik, mücadele ediyoruz diyebiliriz, değil mi?
Evet aynen.
Buradan da e, ailenize de selamlarımızı göndermiş olalım. Destekleri, emekleri çok büyüktür sizde de aynı şekilde. Peki biraz burayı tanımak istiyorum. Neler yapıyoruz burada? Hani verilen hizmetler neler?
Hmm. Buradayız e, takımlar falanlar. E, takım, gömlek, e, elbiseleri. Yani bütün kıyafetleri e, yapıyoruz.
Özel yapım mı peki bu?
Özel yapıyoruz. Evet, özel dikim yapıyoruz.
Özel yapıyorsunuz.
Evet.
Evet.
E,
Yani kişi buraya geldiği zaman sadece bayanla çalışıyorsunuz sanırım. Buraya geldiği zaman sizden ne istiyor ise bunu temin ediyorsunuz diyebiliriz burada, değil mi?
evet. Evet, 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 aynen.
Evet. Ama hizmet sektörü de zor bir sektördür. Hani yapılabilecek hatalar çok ciddi sonuçlar da doğurabilir. Hani sizin de mutlaka hizmet verirken dikkat ettiğiniz hususlar vardır. Nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken burada?
Hmm, şimdi
Mesela kalite. Çok önemli değil mi?
kalite çok önemli, evet, ama biz mesela yani anne ve baba ve anneanne otuz sene önce çalışıyor. Bu meslekte çalışıyor.
Yani çıraklıktan gelmiş.
Yani aynen yani yani zaten kaliteli çalışıyor.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
E zaten e, çekirdekten yetişmiş olmasa hani bu işi de bu kadar ilerletmeniz imkansız diyebiliriz. Aslında bir işi ne kadar e, teorikte bilirsek bilelim, hani pratik yapmadan da asla öğrenilmiyor. Bu da bir gerçek zaten kesinlikle. Ama başarınızın sırrı severek yapıyorsunuz işinizi Fadi Bey siz de. İşinizi seviyorsunuz.
Evet, tabii ki seviyoruz. <laughs> Seviyoruz. Ee,
İnsan zaten sevmediği ve inanmadığı bir işte de aslında başarı göstermesi mümkün değil.
aynen zaten devam et mümkün de evet devam edemem yani.
Evet. E, peki gelen konuklarımız buraya genelde nerelerden geliyorlar?
Sevmem.
Hani İstanbul ağırlıklıdır ama yer, yer olarak nerelerden geliyorlar buraya?
Hmm, Başakşehir'e geliyor.
Başakşehir. Evet.
Evet evet. Yani bir akraba zaten burada tanıdık yani.
Evet.
Ha, hemen buraya geldi.
Buraya geliyorlar.
Evet, hemen buraya geldi.
Evet. Bir de zamanında teslimat yapıyorsunuz. İnsanlar çünkü süre veriyorsunuz buraya geldikleri zaman, değil mi?
Hmm.
Örnek veriyorum iki gün, üç gün, dört gün bu işin durumuna göre değişebiliyorlar mutlaka. Ve hepsi el emeği göz nuru. Çok ince bir işçilik var çünkü. Değil mi buradan?
Aynen.
Peki Fadi Bey, bu yola çıkarken bir hedef koydunuz mu? Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedeflerde neler olur?
Hedefler inşallah yani bütün e, bütün İstanbul mağazalar yapıyoruz inşallah.
Evet, yani iler Evet, ilerleyen dönemlerde bütün İstanbul'a hitap etmek istiyorsunuz.
Az az yap yani yapıyor
Ama tabii ki zamanla olabilecek şeyler.
İnşallah.
Hani birden de olmuyor. Kaliteden taviz vermemek gerekiyor. Belki şubeleşmiş olarak da görebiliriz sizleri. Neden olmasın, değil mi?
Aynen.
Biz bu yolda sizlere başarılar dileyelim. Biz herkesi bu aile yerine buradan davet edelim. Hem ekran başındaki izleyicilerimizi hem de İstanbul halkını buraya davet edelim. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum sizlere.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çok.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İstanbul Başakşehir'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Lamasat Moda Evi'ne konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.